Bu görünen sahaya olduğu gibi havasını kirletip, yer basıncını bozup, depreme müsait hale getirip, kansere müsait hale getirmeye çalışıyorlar. Biz bu bunların bu şirketin ruhsatının bununla ilgili ruhsatı olmadığını tespit ettik. Biz vatanın sahibiyiz, biz vatandaşız. Bizim derdimiz vatanın sağlığı, milletimizin, torunlarımızın sağlığı ve yaşanabilir bir Aydın. Ama şimdi gördüğünüz gibi bugün neyi tezgahlıyorlar? Çaktırmadan çittel çekip çittelin içinde hususi bir alan meydana getirip çitteli dokunup içeri girdiğin zaman vatandaşı suçlu durumu tuzağına kurmaya çalışıyorlar. Ve bu noktada da devlet güvenlik kuvvetlerini bekçi olarak, koruma olarak çağırmışlar. Çok yanlış.
Bir ay falan oluyor. Kuyucular, Efeler'e bağlı Kuyucular ilçesi burası. Burada jeotermal şirket yasal prosedürlere uymadan, hiçbir ÇED toplantısı falan yapmadan birinci sınıf tarım topraklarına, gördüğünüz gibi çok mükemmel topraklar, çay kenarı, zeytinlik alana hemen dibine burayı köy malını, daha önce hazine köy malıymış burası. Hazine arazisi olarak hazineye devredilmiş. Hazineden de en kolay alma yöntemleri jeotermal şirketlerin oraya ihaleye falan kimseyi sokmadan girmişler, almış geçmişler. Bunu Kuyucular ve Beyköy halkı öğrendi. Ondan sonra da halk tepki gösterdi. Bunların yasal olmadık prosedürlerle ilgili. Ve arkasından da bu jeotermal kuyu kazma olayını halk durdurdu. Burada şu anda yaşananı çit çekmeye çalışıyorlar. Özel güvenlik getirmiş buraya. Özel güvenlik halka saldırdı. Halk da buna tepki gösterdi. Burada bir tane vatandaşımız, arkadaşımız biraz önce orada hengamede yüzüne ya da göğsüne yediği yumruğuna bayıldı. Ambulans geldi. Şu anda ambulans aldı götürdü. Halk burada infial halinde. Şimdi Beyköy ve Kuyucular halkı bu şekildeki yasa dışılığa karşı direniyor, tepki gösteriyor. Ve gördüğünüz gibi de çet çekilmesini e, en, en azından engelliyorlar. Yasal haklarını kullanıyorlar. Halkın meselelerine, duyarlılıklarına destek veriyor. Burada en çok destek veren de Efeler Belediye Başkanımız Fatih Atay.
Bunlar diyecekler üç beş kişi de nasıl olsa hakkından geliriz. Onlar çekeceğiz diyorlar, biz çektirmeyeceğiz diyor. Özel mülkiyeti alanına almaya çalışıyorlar çit çekerek. Bizi içeriye yani müdahale ettirmemeye çalışıyorlar. Toprağıma dokunma, havama, suyuma, toprağıma dokunma.